Bugün size pembe ve mor arası bir makyaj yapacağım. Çünkü bir yere gidiyorum. Bunun için de boya kalemlerim var. İşte bunlarla yapacağım. Göstereyim. Pem, bunlardan pembe ve moru kullanacağım. Ondan diğerlerini kullanmayacağız. O zaman başlayalım konuyu çok uzatmadan. Bir yüzüne göz atayım bakalım yapacağım. Hangi makyaj, makyaj türü uyacak. Bu arada yüzüm çok güzel. Aa, size bununla ilk bir rujunu başlayalım. Böyle ruj yapalım ilk bununla. Açalım. Heh. Şu kalın tarafıyla yapacağım. Daha iyi oluyor. Şöyle. Oldu bence. Bir göz atalım. Şurayı temizleyelim. Şurası çok da açmış. Tamam. Yaptık. Bakalım. Aa, ruj çok güzel durdu. Anlık için şu lilayı kullanacağız. Şöyle. Açalım. Anlık ama kalın tarafı kullanılmaz anlık olduğu için. Böyle şu ince tarafını kullanalım. Şöyle, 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 şöyle. Tamam, yaptık. Şimdi bakalım. Bir göz farı geçelim üstünden. Böyle bir şöyle bir mor olsun. Nerede o morumuz? Şu an vardı. Aa, morumuz çok yokmuş. Şu mor olur ama bu gayet iyi olur yani o göze. Çok güzel gidiyor. Eyeliner için ama evet, ezan okundu, sessiz olalım. Şimdi yapabiliriz. İşte şimdi bekleyin. İşte şimdi size bunu siyah kullanmamız lazım çünkü gö gözünüzün kirpiklerini yapacağız. Şöyle. Alt kirpiklerini de yapalım. Şimdi kaşında yapmayalım çünkü kaşında şimdi ben şimdi şöyle gri var, onu kullanacağız. Şöyle açalım.
Şuradan şunu da yapalım. Oldu. Şimdi yanağına bir kalp çizelim mi? Adının baş harfi neyse onu yapacağız. Bu sefer pembeyle yapalım. Şöyle çizelim. Adı neyse o harfi yapıyorum. Ben mi? Kendim yapıyorum. Siz de, siz de kendi baş harfiniz gibi düşünün yani. Şimdi bakalım bir eksiklik var mı? Aa, tokayı unuturuz. Nasıl unuturuz? Hemen toka var burada zaten. Şöyle bir tokamız var. Böyle arkası sayılarla dolu. Böyle çok değişik bir ses çıkarmıyor mu? Arkadan güzel ses geliyor. Onu çok yapmayalım. Şöyle takalım tokamızı. Taktık. Şimdi elini varsa oje yapalım. Birisini şundan kullanacağız. Birisini de bundan kullanacağız. İlk şu elini ver. Şunu kullanacağız. Beş tane zaten. Kalın tarafı lazım bunun için. Şöyle gidelim. Şöyle. Şöyle yapıyorum. Diğer elini ver bakalım. Moru yaptık çünkü. Çok güzel oldu benimkisi. Şimdi diğer elini ver. Onu yapalım. Bakalım. Şimdi çok bu tarafta lazım çünkü çok güzel. Şöyle ver işte eline. Şöyle ses geliyor değil mi size? Bakalım. Şu tokayı iki dakika çıkartalım. Siz sana güzel bir kıyafet giydirelim. O zaman kıyafet getirelim. Evet, sana pembe ve mor arası yaptığımız için pembe bir alt getirdim böyle giymen için. Böyle mor gibi böyle romantik bir şey getirdim. Şöyle. Nasıl? Şimdi bunu size giydireceğim. Giy bakalım bunu. Hua. Aa, giymişsin, çok güzel olmuş. Mükemmel, bayıldım. Sen, sen, sen her halinde güzelsin. Şimdi bunu giyelim sana.
Hoppala. Aa, altın da giymişsin. Mükemmel olmuşsun. Sana hayran kaldım. Ee, ya hazırsın o zaman dışarı çıkmaya. Öptüm hepinizi. İyi, iyi şeyler başınıza gelir inşallah. Öptüm hepinizi. Bye.